Merhaba kıymetli dikiş severler. Brother'ın Innovis 30 serisi bir makine geldi bakım için. Makinamızda görüldüğü üzere E6 hatası veriyor. Makinamızdaki E6 hatasının sebebi motordaki sıkışma ve sıkışmaya dayalı motor kendini bitirmiş. Onun için bu hatayı veriyor. Motorun sıkışmasını düzelttik ama motor artık bitmiş. Yenilenmesi gerekiyor. Randıman vermiyor. Onun için sıfırdan motor takmak icap ediyor. Bilginize E6 hatası bu tür Brother Innovis'lerde ana motorun artık ömrünü tamamlamasıyla alakalı bir sorundur. Veyahut da makine üzerinde herhangi bir sıkışmaya dayalı olaraktan gözlemleyebilirsiniz. Sıkışmayı düzelseniz dahi motor yeterli seviyede güç vermeyeceği için tekrar duraraktan E6 hatası verebilir bilginize.